Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar, şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Değerli cemaat-i müslimin, kıymetli hazirun, Ramazan-ı Şerif ayı dedik ki Cenab-ı Hakk'ın kullarını takvaya ulaştırmak için içinde oruç tutmayı emir buyurduğu bir ay. Madem ki oruçtan, Ramazan-ı Şerif'ten maksat, murad-ı ilahi bizim takva sahibi olmamız, takva sahibi olmak da Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak, Mevla Teala'ya sevimli, sevgili olmak, o zaman Kur'an'dan Cenab-ı Hakk'ın sevdiği ve razı olduğu kullarına dair birkaç ayeti kerime okumaya çalışalım inşallah. Yani madem ki gaye Allah'ı razı etmek, memnun etmek, Allah Azze ve Celle kimlerden razıdır? Hangi kullarını sever? Onlar üzerinde ayeti kerimelerle konuşmaya çalışalım ve kendimize de bu manada hem de soralım, kendimizi sorgulayalım. Biz Allah'ın sevdiği kullarından mıyız? Allah Azze ve Celle kimleri sever? Estaizu billah. Allahu yuhibbul muhsinin. <clears throat> Allah muhsin kullarını sever. Ne demek muhsin? <clears throat> İyi kul, güzel kul, kulluğunu güzel yapan. Kulluğunu güzel yapan derken Mülk suresindeki bir ayeti kerimeyi biz yanlış anlıyoruz. <clears throat> Mevla Teala ayette buyuruyor yani: اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah Azze ve Celle hayatı ve ölümü yarattı. Niye? Sizi denemek için. Neyimizi deneyecek? Eyyüküm ahsenu amela. Biz burayı eyyüküm ekseru amela diye anladık. Hanginiz çok amel edeceksiniz diye demiyor Allah. Hanginiz güzel amel edeceksiniz? Hanginiz güzel kulluk yapacaksınız? Bunu denemek için sizi yarattık buyuruyor Mevla. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bizden güzel kul olmamızı istiyor. <clears throat> Yani kaliteli Müslüman olacaksın, aranılan adam olacaksın, boşluğu doldurulmayan Müslüman olacaksın, yokluğu hissedilen Müslüman olacaksın. İnsanlara, etrafına, çevresine, vatana, millete hayrı, faydası dokunan Müslüman olacaksın. Hayrun nas men yenfe'un nas diyor ya Efendimiz. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Kendisinden fayda görülen Müslüman, yani başkalarının sırtından asalak gibi geçinen değil, başkalarına yük olan değil, başkalarının yükünü hafifleten Müslüman, kimseye zararı dokunmayan, velhasıl <clears throat> ihsan sahibi Müslüman demek, aynı zamanda Efendimizin bir ihsan tarifi var. Ne buyuruyor? En ta'budallah keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. İhsan, Allah Azze ve Celle'yi görüyor gibi ona ibadet etmenin adıdır. Allah'ı görmek mümkün mü? Siz Allah'ı görmeseniz de Allah sizi görüyor mu? Bu bilinçte olmanın adıdır ihsan. Allah demek ki kendisini görüyor gibi yaşayan kullarını seviyor. Allah beni görüyor mu? Allah beni biliyor mu? Allah benden haberdar mı? Hani gece annesiyle arasında kız evladı konuşuyor Hazreti Ömer devri. Ömer Medine sokaklarında gecenin bir vakti uykusuz. Çünkü onlar devlet idare etmenin ateşten gömlek giymek olduğunu biliyorlardı. Nil nehrine bir kuzu düşse hesabını adli ilahi Ömer'den sorar diye biliyorlardı. Onlardaki makam anlayışı bu idi. Ama şimdiki makam mevki sahiplerinin Allah hayırla ıslah eylesin. Rabbim hayırlı olanları başımıza idareci olarak tayin eylesin.
Amin.
Hayırlı işler yapmak kendilerine nasip eylesin.
Amin.
Bakıyor ki bir evde içeride gecenin bir vaktinde konuşuluyor. Anne ile kız aralarında. Anne kıza diyor ki, kızım diyor, yarın pazara götüreceğiz, malum süt satacağız. Geçimi ondan temin ediyoruz. Şöyle dedi, süte biraz daha su kat da fazla olsun. Ona göre biraz daha fazla kazanalım. Kız dedi ki, ana duymadın mı dedi, Halife Ömer süte su katılmayacak dedi. İyi de kızım dedi, Ömer gecenin bu vaktinde ne bilecek bizim ne yaptığımızı. Kızı dedi ki, ana Ömer belki bilmez ama dedi, Ömer'in Rabbi de görmez mi bizi?
Hazreti Ömer'in o kadar hoşuna gitti ki bu söylediği, sonra gitti o kızı oğluna istedi. Ve Medine sokaklarında dolaşırken aynı ifade Ömer'in dilinde. Fe eynallah ya Ömer? Allah nerede? Allah görüyor mu? Hem Allah görüyor diyeceğiz, hem Allah bizden haberdar diyeceğiz. Her yaptığımızı Allah efendim görüyor, bilmekte, hem de buna rağmen yanlış işler yapmaktan cesaret edebileceğiz, geri kalmayacağız. Hakikaten burada bir akıl tutulması var. Yani şöyle düşünsek, mesela evde hani neler yapıyoruz? Herkes kendi ev halini biliyor. Sokakta nelerle meşgul oluyoruz? Telefonla nerelere giriyoruz? Televizyonda neleri seyrediyoruz? Arkadaş ortamında neler konuşuyoruz? Herkes şöyle yirmi dört saatini bir düşünsün. Şimdi ben sorsam bilfarz desem ki evde televizyon karşısında otururken elinde telefon, telefonda, sosyal medyada, Instagram'da, YouTube'da, Face'te dolaşırken yahut arkadaş ortamında oturmuş muhabbet ederken farz et ki Allah Resulü Aleyhisselam yanında oturuyor olsa aynı seyrettiğin kanalı seyredebilir misin? Telefonda yaptığın şeyleri yapabilir misin? Arkadaş ortamında ne konuşuyorsan o ortama devam edebilir misin? Farz et peygamber yanında oturuyor. Yapabilir misin? Eğer yapabilirim diyorsan o zaman ya doğru şeyler yapıyorsundur ya da senin ne Allah ne peygambere karşı haddin hudutun yok demektir. Eğer peygamber yanındayken hocam ben o kanalı kapatırım, ben tele-, telefonu elime alamam, arkadaşların yanında konuşamam diyorsan e, peygamber yanında yok ama Allah Azze ve Celle görmüyor mu? Hani Efendimiz Aleyhisselam bir gün diyor Medine sokaklarında yürürken sahabeden birine rastladı. Hizmetçisine demek bir kabahat etmiş, kamçısıyla vuruyor. Tabi canı yanan hizmetçisi de o da Allah aşkına ne olur vurma dedi. Fakat sahabe hiç aldırış etmeden ikinci kırbaçı indirdi. Efendimiz Aleyhisselam da oradan geçiyor. O sahabe, hizmetçisini döven sahabe, Efendimiz'i görünce kırbacı elinden indirdi, mahcup oldu. Allah Resulü Aleyhisselam buyurdu ki hayır hayır dedi. Az önce sana Allah aşkına bana vurma derken indirecektin o kırbacı. Allah'ın hatırı dedi benim hatırımdan daha mı aşağı haşa ve kella. Beni gördüğünde utandın da Allah aşkına dendiğinde niye durmadın?
Her birimiz kendimize soralım. Biz hakikaten nasıl bir Allah'a iman ettik? Allah'ın hatırı bizde ne kadar? Allah aşkı dendiğinde ya da Allah bizi görüyor, yaptıklarımızdan haberdar. Bu bilinç bizi ne kadar ayık tutuyor? Mevla Kur'an'da ne buyuruyor? Ve nahnu akrabu ileyh min hablil verid. Ben size diyor şah damarınızdan daha yakınım. Yani size sizden daha yakın olan bir Allah Azze ve Celle. O zaman hani Kabe'yi tavaf ederken delikanlının biri diyor, cebinden bir kağıt parçası çıkartıyor, kağıdı okuyor, hüngür hüngür ağlıyor. Arkasından da diyor dostlardan biri tavafta delikanlıyı görünce hayret ediyor. Merak ediyor ne var o kağıtta ki çocuk kağıda bakıp ağlamaya başladı. Az sonra delikanlıyı takip ederken delikanlı düştü, bayıldı ağlamaktan. O da merakından millet başına toplandı. Elindeki kağıtta ne var ki bu çocuk hem ağlıyor hem bayıldı. Kağıdı aldı, baktı ki kağıda şöyle yazıyor. Fasbir li hukmi rabbike fe inneke bi a'yunina. Ayet yazıyor kağıda. Şimdi o ayeti ben okuyorum. Bende ne ağlama var, ne korku var, ne bayılma var. Şimdi manasını vereceğim. Bakalım sizden ayılan, bayılan, kendinden geçen olacak mı? Mevla diyor ki fasbir li hukmi rabbik. Rabbinin hükmüne sabret. Fe inneke bi a'yunina. Bizim gözlerimizin önündesin. Haşa, yani Allah'ın bizim gibi gözü yok. Ne demek? Yaptıklarını görüyorum Allah diyor. Ona göre adımını at. Allah seni görüyor, murakabe ediyor. Ona göre konuşurken, bir şey dinlerken, bir şey seyrederken Allah seninle beraber. Ah bunu bir anlayabilsek ve bir kalbimize yerleştirebilip bir iman edebilsek var ya, Allah bizimle beraber. O zaman biz de değişeceğiz de bunu dilimizin ucuyla maalesef söylüyoruz ama hakikatini de Allah bize İnşallah bu Ramazan-ı Şerif hürmetine yaşatsın, tattırsın. Demek ki Allah muhsin kullarını sever. Yani Allah ile beraber yaşayan kullarını. Hani Yavuz Selim için denilir ya, son demlerinde Hasan Can başucunda danışmanı. Dedi Hasan bu ne haldir dedi. Hani bugüne kadar hiç yaşamadığım bir hal yaşıyorum. Ölüme ramak kalmış, can çekişiyor. Hasan Can da korkuyor, koca Yavuz yani. Şakası olmaz. Dedi böyle ıkına sıkına, hünkârım dedi. Allah ile beraber olma halidir. Hani öleceğin Rabbine kavuşacağın manasına. Yavuz Sultan Selim ölüm döşeğinde şöyle celalli celalli, bir gafil dedi. Sen bizi bunca vakittir kimle bilirsin?
Yani biz ölünce Allah'a kavuşanlardan değil, yaşarken de Allah ile beraber yaşıyorduk ya. Öyle değil miydi? Mısır'ın fethine giderken yaya gidiyordu değil mi? Mısır'ın fethinin dönüşünde hilafet Osmanlı'ya geçti. Ta efendim çöller yaya geçilir mi o günün şartlarında? Bugünün bilimsel araştırmalarına göre bile, yanlış rakam verebilirim ama bugünün teknolojisiyle arabayla bile bilmem kaç günde gidilecek yol, çöl. O günün şartlarında at deve üstünde ama belli bir mesafeyi Yavuz yürüyerek yaya gidiyor. Yanında Hasan Can korkuyor ama o yürürken askerin ata binmesi mümkün mü? At da şey askerler de inmişler, onlar da yaya yürüyorlar. Dediler hünkârım, yani siz ata binmediğiniz için askerler de yürümekten canları çıktı. Çöl ya, altmış derece sıcağın altında kumun üzerinde yürülür mü? Hani siz ata binseniz de dedi, asker de binse. Yavuz şöyle döndü, sen ne diyorsun dedi Hasan Can. Görmüyor musun dedi, önümde Allah'ın Resulü, sağında Ebu Bekir, solunda Ömer, sahabe-i kiram yanlarında. Onlar yaya giderken ben nasıl ata bineyim? O ecdattan bahsediyorum. Hayatlarını öyle yaşamışlar. Ölürken de Hasan Can Kur'an okuyor, Yasin. Efendimiz öyle demiş ya, ölülerinize Yasin okuyun diyor Efendimiz. Hani ölmek üzere olanlara da öldükten sonrakilere de Yasin okuyun. Hasan Can diyor, Yasin vel Kur'anil Hakim, ben okuyorum diyor. Yavuz da benimle beraber tekrar ediyor. Ta ki selamun kavlen min Rabbin Rahim'e geldim diyor. Baktım Yavuz'un sesi bitti. Nasıl vefat ediyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Rahim olan Rabbinden selam ile en son ağzından çıkan ayet ve Rabbine Allah, ruhunu Rabbine öyle teslim ediyor. Allah bizi de onlara layık evlat eylesin. Onların yolunda yürümeye muvaffak eylesin. Allah böyle güzel kullarını, muhsin, iyi kullarını seviyor. Rabbim sevdiği bu iyi kullarından olmayı bize nasip eylesin. Başka? Allah Azze ve Celle Kur'an'da buyuruyor. Kur'an'da Vallahu yuhibbu, innallahu yuhibbu fark etmez. Allah ve yuhibbu diye geçen ayetleri alt alta yazın. O yazılan ayetlere bakın. Eğer o ayetler sizde varsa Allah sizi de seviyor demektir bu. Çünkü Allah sevdiklerini yazmış zaten Kur'an'a. Kimi seviyor? Allahu yuhibbu sabirin. Allah sabredenleri seviyor.
Sabrediyor musun? Allah seni de seviyor. Eğer sabır sende varsa Allah seni de seviyor demektir. Sabır nedir? Sabır, Mevla'nın Kur'an ifadesiyle وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Kullarım diyor, ben sizi imtihan edeceğim, deneyeceğim. Ne ile? E bazen diyor canınızı yakacağım, sevdiklerinizi alacağım, ekinlerinizi, rızkınızı eksilteceğim, ekonomik kriz vereceğim, efendim darlık vereceğim, sıkıntı vereceğim, hastalık vereceğim, dert vereceğim, bela musibet vereceğim. E bunlarla sizi deneyeceğim, bakacağım. Dünya imtihan dünyası ya, bu imtihan ballan börekle değil. Kul Allah'a karşı yaklaştıkça yükseklerin karı fırtınası daha çok olur. Allah'a yaklaştıkça imtihanın şiddeti de artar. Efendimiz ne buyurdu? Dünya üzerinde en büyük bela, musibetler peygamberlere gelir. Peygamberler içinde de en büyük bela benim başıma geldi diyor. Ya dünya üzerinde en çok belaya düçar olan peygamberler. Bu dünya böyle bir dünya. O zaman başına bela gelen Müslüman Allah'a hamd etsin. Çünkü sahabeden Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah diyor, ben seni çok seviyorum. Allah'ı da çok seviyorum diyor. O zaman eğer bu söylediğinde samimiysen diyor, belalara ve hastalıklara karşı hazırlıklı ol, bekle diyor. Çünkü Allah'ı sevmenin, peygamberi sevmenin bir bedeli var. Allah hani dostlardan bir tanesine birileri gelmişler, demişler ki efendi seni çok seviyoruz biz. Öyle mi demiş? Az bekleyin, çıkmış dışarıya bir avuç taş almış. O seni seviyoruz diyenlere başlamış taş atmaya. Bunlar da demişler ki ulan sen deli misin nesin? Biz seni seviyoruz diyoruz, sen bize taş atıyorsun. Başladılar kaçmaya. Bu da arkalarından dedi ki bu nasıl sevgidir ki seven sevdiğinin taşından kaçar mı dedi. He? Sevenin sevdiğine attığı taş onun başını yarar mı? Acıtır mı? Sevdiğinden gelen taştan kaçanın sevgisine itibar olur mu? Ben Allah'ı çok seviyorum ee, ama hiç canını yakmayacak. Hiç bela vermeyecek, hiç üzmeyecek, hiç hastalık vermeyecek. Ee, Firavun gibi bir hayat yaşayacağın dünyada. Böyle bir hayat yok. Eğer Allah seni sevsin istiyorsan, Musa Aleyhisselam vakta ki Mevla Teala'ya sordu ya, Ya Rabbi dedi, Kullarından razı olman için kulların ne yapsınlar? Yani kullarını sevmen için, kullarından razı olman için kullarına ne söyleyeyim? Mevla Teala buyurdu ki ya Musa, kullarıma söyle dedi. Onlar benden razı olsunlar, ben onlardan razı olurum. Allah Azze ve Celle diyor bak, kullarım siz benden razı olun, ben sizden razı olurum. Demek ki biz Allah'tan razı değiliz ki Allah bizden razı değil. Biz Allah'tan razı olsaydık, başına bir sıkıntı, bir hastalık, bir bela, bir musibet geldiğinde, peki gelecek, Allah öyle diyor, deneyecek. Kimini annesiyle deneyecek, kimini evladıyla deneyecek, kimini hanımıyla, kimini kocasıyla, Nuh Aleyhisselam'ı hanımıyla, oğluyla imtihan eden Allah, İbrahim Aleyhisselam'ı ulul azim peygamberler babasıyla imtihan eden Allah, Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleriyle imtihan eden Allah, Asiye validemizi kocası Firavun'la imtihan eden Allah, Lut Aleyhisselam'ı hanımıyla imtihan eden Allah, Efendimiz Aleyhisselam'ı amcasıyla, en yakın akrabalarıyla imtihan eden Allah Azze ve Celle. E müsaade et de seni de birileriyle imtihan etsin. Kimine kayınvalide derdi verir, kimine gelin sıkıntısı. Kimi evladından, kimi kardeşinden, kimi akrabalarından Allah Azze ve Celle bizi bir şeylerle deneyecek, sabrını ölçecek. Karşılığında seni cennetle mükafatlandıracak. Yani Allah Azze ve Celle bizi imtihan ediyor ya, şöyle bir düşünün. Sahabeyi Allah imtihan etti mi? Etti. Ne buyurdu onlara? Sahabenin hayatını şöyle bir an gözünüzün önüne getirin. Mekke'den başlayarak ta Medine'ye kadar sahabenin imtihanı nasıldı? İster miydik sahabenin yerinde olmayı? Öyle keşke o zamanda yaşasaydık demesi kolay da o Bilal gibi kızgın kumlar üzerine, efendim üstü çıplak, kendinden ağır kayaların altında kendini bir hayal et. Ondan sonra bakalım ister miydin istemez miydin? O Bilallere radıyallahu anhum, o sahabeye Allah ayet indirdi. Dedi ki: Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Sizden evvelki ümmetleri ben nasıl imtihan ettim? Onların başına gelen sizin başınıza gelmeden cennet hayali kurmayın diyor Allah. Bilallere diyor, sahabeye diyor, Ammarlara, Habbablara radıyallahu anhum. Şimdi sahabenin hayatı ortadayken Sen efendim kardeşinle imtihan olacaksın, evde hanımın işte biraz dırdırı olacak. Misal diyorum işte biraz kayınvalide dırdırı yaşayacaksın hayatında. E çekemiyorum hocam. İnan dayanılır gibi değil. E sen bunlara dayanamıyorsan sahabe gibi olsaydın. Sahabe dediler ya Resulallah, Allah bu ayette bize diyor ki sizden evvelki ümmetlerin başına gelen, bizden evvelkileri Allah nasıl imtihan etmişti? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki onları diyor başlarına kadar toprağa diri diri koyarlardı. Testereyle başlarını ortadan canlı canlı keserlerdi. Yine de imanlarından taviz vermezler, sabrederlerdi. Kemikleriyle etlerini diyor demir taraklarla birbirinden ayırırlardı. Ateşten çukurlar kazarlar. Onları canlı canlı ateşten çukurlara, Kur'an ayetleri var, atarlardı. Yine de vazgeçmezlerdi. Yine de iman eder, sabrederlerdi. Hangi birimiz böyle imtihan olduk? Şimdi yaşadıklarımız da Allah rızası için geçmiş ümmetlerin yaşadıklarını mukayese edelim ve ondan sonra diyelim hakikaten benim çok büyük derdim var. Hazreti Ali'ye biri geldi dedi ya Ali çok büyük derdim var dedi. Hazreti Ali dinlemedi bile. Dedi ki ben dedi doğduğumda bende olmayan öldüğümde de yanımda kalmayana dert demem dedi. Ne derdin var? Doğduğunda bu dert sende var mıydı? Öldüğünde bu dert senden gelecek mi? O zaman ona dert denmez dedi Hazreti Ali. Şimdi çok büyük derdim var diyenler var ya, on sene önce de aynı şeyi söylüyordunuz. Söylüyorduk yani. on sene önce de ne olacak, ne gidecek diye hani uykularını kaçıran, seni hüzne boğan dertlerin vardı. Hatırlayanınız var mı? on sene sonra bugünün dertlerini unutacaksın. Buna dünya. O zaman sabır diyor ya, bitiriyorum. Sabır üç çeşittir diyor Efendimiz. Onunla bitireyim. Allah'ın senden yapmanı istediği ibadetlere ölünceye kadar sabredeceksin. Allah'ın sana yasakladığı haramlara ölünceye kadar uzanmayacağın, haramlardan uzak ölünceye kadar yaşayacağın, başına gelen bela musibetlere de ölünceye kadar sabredeceğin, karşılığı Allah seni sevecek. Değer mi? Vallahi değer. Allah sabreden kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.